Şimdi akşam oldu. Evet, akşam yemek hazırlıkları yapıyoruz. Evet, şu an yemek yapıyoruz. Kim? Ben mi anne? Tamam, gideyim ben. Evet arkadaşlar. Akşam yemeği hazırlıkları yapıyoruz. Akşam yemeği yiyeceğiz. Ve akşam yemeğimizde şeyler var. Ne var bilmiyorum ama annem sanırım bir şey kaynatıyor. Bilmiyorum ne kaynattığını. Evet arkadaşlar. Tarafsız Reis kanalıma abone olun. İkinci kanalım olan Miraços'u bulmak için Miraços yazmanız yeterli. Eğer kanallar kısmına bakarsanız sadece abone olduğum kanallar gözükür. Miraços kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese part neyse daha bitmedi arkadaşlar. Hem ben bunu da pardon güle gülesi yapmayacağım. Miraços kanalında yapacağım. Pardon güle gülesi gelmek isteyenler yorumlara +1 koysun. Evet. Yorumlar inşallah açık olur. Efendim Umut. Oyun oynuyorsan kardeşim bakın. Akşam yemeği hazırlığımız.
Ben
Da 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 da. Evet, akşam yemeği hazırlığımız devam edecek. Herkese pardon güle gülesi falan size.